Onların şeyini anlatacağım.
Dur burada, burada konuşma. Burada olmaz.
Düğmeli evler ne, ne, ne özelliği ne bu düğmeli evlerin?
Neden düğmeli evler mesela?
Canım benim. Şimdi başladı mı çekmeye?
Başladım. Sen zamanın üçte birini kaybettin.
Düğmeli evleri babam yaptı. Burada babam da ustaydı. Ev ustası cahil bir adamdı, uzun boylu. bin dokuz yüz on dokuz doğumluydu. Bu evleri yapardı. Başka bir usta da hatırını çakardı. Taşları sırma gibi dizerdi. Bu hatırlı evler kalın duvar olduğundan sıcak, kışın sıcak oluyor. Yazında serin oluyor. Sıcaklık içine girmiyor. Bir de içi toprak soba, tavan, tavan ahşap oluyor.
He.
Ahşap olduğundan dolayı da soba tütse bile yukarı duman çıkıp gidiyor. Bir de nefes alıyor. O yüzden çok sağlıklı oluyor. Biz bir de eskiden yün yorgan varmışmış. Serçene örterlermiş yün yorganı. Yerde yatarlarmış. Bir de davulbazda ocaklarımız vardı. Oraya ateşi yakardık. Bir de ocak eşya vardı. Demirden yapma. Şöyle kedi gibi dururdu. Odunun bir ucunu onun üstüne koyarlardı. Altına ateş yaktıklarında odundan da tutardı. Yüksekte olduğunda odun daha iyi yanar. Alçak olduğunda iyi yanmaz.
Hmm.
İşte ne bileyim, kışın kar yağardı, damı kürürlerdi, yola atarlardı. Ben ona yetişmedim ama annem söyledi. Dam damı dama giderlermiş. Tünel açarlarmış, öyle giderlermişmiş.
Tamam. Bir de Mehmet amca az bir kendini anlat. Sen kaç yaş kaç, kaç yaşındasın?
Şimdi ben elli üç doğumluyum.
Hı hı.
Şu Cevizli'denim. Babam, ama bak ben o, o taraftanım ben.
Burası yani ceviz dediğin yer.
Ben buraya anam babam, babam dört evlenmiş. Anam üç evlenmiş. İki Osman, anam kocası, babam Osman. O ikisi beni buraya gönderse de uğraşmışlar. Burada bir aile almış. Ben onlara evinde yerinde çalıştım, durdum.
Hmm. Ah.
Onlara baktım, öldüler. Evleri yerleri bana kaldı. Ben işe...
Çocukları yok muydu?
Çocuklar olsa ben ne yapacak adam? Çocuk, çocuk, çocuklar yok.
Yer yer bırak. He, anladım. Tek sendin.
Çocuğu olmamış, beni almışlar. Beni büyüttüler. Biri yetmiş dokuz öldü, biri yetmiş dokuz, yetmiş yedi öldü, yetmiş dokuz öldü. Ben yetmiş üçte askere gittim, geldim. yetmiş üçte gittim, beşte geldim.
Sakin ol.
İzine bile gelmedim. Ondan sonra işte onlar, babam kafayı sıyırdı.
Sakin ol diyorum lan.
Annem zaten evlendiğimi hiç görmedi.
Bayılacağım adam.
Bayılman ya, ne bayılacağım işte. Ondan sonra e, inşaat ustasıyım, ben fayans, çatı, matı ne varsa yaparım. Döndür geriye on buçuk sene muhtarlık yaptım. E, muhtarlıkta yaptım. Belediye yıl sonra çalıştım. Başkanla geçemedim. İşi koyuverdim. Muhtar öldü, muhtar oldum. on iki, on bir buçuk sene yaptım. Sonra on sene önce yeni aday ben devirdi. Dört aday yap, devirdiler.
Devirdiler mi seni?
Yapıcı olan adam kazandı.
Beni devirdi diyor.
Oo.
Bitti. Yapıcı olan adam muhtarlığı kazandı.
Seçimde kaybettim demiyor da beni
He.
Ya devirdi.
devirdi diyor.
Devirmek ne demek? Devirme daha kötü ya. Devirdi adam işte. Yapıcı olan adam kazandı. Bitti. Ben de ona veriyorum. Geçen seçimde verdim. Muhtarın Anası da muhtar adayıymış. Dedim kızım bizim bu, bu, bu kızın
Onların annesi mi?
Ha.
annesi muhtar adayı. Ona ne dedim? Kızım bu köyün derdi belası büyük. Hele o yayla meselesi bir bela. O yüzden dedim sen burada yapamazsın ama şehirde güzel bir muhtarlık yaparsın dedim. Buradan da eski bir inşaatçı Antalya'ya göçtüydü Ayhan Efendi. Şimdi buraya gelmiş muhtar adayıymış. Ben dedim eski muhtara söz verdim. Falan falan dedim, bir iki daha söyledim. Ondan sonra bana bir daha selam kelam selam. Bitti. Tamam daha çıkıp konuşacak mıyız?
Sen daha her şeyi diyecek bir şey bırakmadın.
Ya bak abi dedi ki adam bayılacak diye verdi. Tamam yeter dedim bana. Boş ver.
Tamam eyvallah.
Soracaksanız başka yerde konuşalım.
Tamam teşekkür ederim sağ olasın.
Ne zaman
Tamam.
Ağzım.
istersen.
Hmm.
Vallahi siz bilirsiniz. Ben ben tarih gibi adamım.
Biz- Ben arada ziyaretine geleceğim seni.
Şöyle e, hep burada yaşadım. Ben bir yere gitmedim. Bu abi de burada yaşadı. Bu abi gençliğimde iyi tanırım. Oo, maşallah vardı.
Senden çok büyük mü o? Kulakları ağır işitiyor biraz.
Benden kaç yaş büyüklüğünde yine on yaş vardı.
seksen iki.
Bak on yaştan
Maşallah.
Oo maşallah.
seksen iki. Ben yetmiş,
Aslan parçası.
Yavrum ben.
benden on bir.
Ha.
Şimdiki gençler dayanamaz bana.
Vallahi abi bak ben hiç doktora gittim.
Kesinlikle.
Sen tut bir. Tut elimi tut.
Bu adamın doktora gittiğini hiç görmedim ben, duymadım. Bir evin bir oğlu, iki de bacısı var.
Oo. Dur abi ben bayanım ne yapıyorsun?
Onlar büyük. Yalnız annesi babası onu tereyağıyla beslemiş.
<laughs> Elimi kırıyordun.
He.
Tereyağıyla beslemişler. Abi onlar çok sağlam.
Alo ne o? <laughs> Sakat oldu.
Hiç şunca bir hastalığı yok şeytan kulağına. Onun için bir kız var, üç dört oğlu var.
Bir dakika Mehmet amca.
Tereyağıyla mı besledin?
Ya Rabbi ya Rabbi.
Arkadaşlar e, sizden böyle siz ne yaparsınız yani?
Biz yayla çocuğuyuz yayla.
Burada mı yaşıyorsunuz? Buralısınız?
Yaylada yetiştik.
Biz İstanbul'da doğduk, büyüdük.
Evet.
O ikisi İstanbul doğumlu.
Anneleri buralı galiba.
Hmm.
Şimdi nişanlım
Hayır.
Bugün annesi buralı değil bak.
benim.
Annem,
Ha, hayırlı olsun.
Aynen.
annem Trakyalı, babam buralı.
Evet.
Da, o da buralı.
Babası buralı.
Ha.
O hepten buralı.
Bu çocuğun anası babası da buralı.
Or ikiniz de buralısınız.
Buralı, evet.
Buralı, buralı.
Ha, tamam. Ha.
Ben biraz karışayım, o hepten buralı.
Ben, bak çocuklar ben bir şey söyleyeyim ne kızmayın mi? Ben bugün duydum, şimdi az önce duydum. Şu evin bir katını tutmuşlar. Bu ikisi evleneceğimiş. Onun için vallahi bak ben vallahi bugün ha kusura bakmayın ama çocuklar.
Şu an her şeyi sen canlı yayın.
Bak benim bir torunum var. O da Samet evlenecek. Bu iyi bilir. Samet sen de bilirsin diye.
Evet evet. Bilirim.
Benim tut.
Ne olmuş şuradaki evi tutmuşlar?
Şu, şu evi tutmuşlar. Bu evde ben de çalıştım. Dedim ki muhtar dedim adam yaptı şu şu. Yarı beton.
Düğmeli ev mi?
Düğmeli evde yarı betonlu bir ev bak.
Ha.
Orada, orada da eski bir ev vardı.
Düğmeli evlerde yaşamak yok, yasak mı?
Ya yaşta olur mu? Ne demek? Ben ev düğmeli ev ama altmış sekizde ben İstanbul'a gittim.
Ha.
Kazanç yapmaya ev yandı. Yaşlı olduk annem babam. O zaman elektrik yoktu.
Bir sen içeri
Buraya elektrik yetmiş dörtte geldi. İbradı'ya yetmiş altıda geldi bak.
Allah Allah.
Vallahi bile öyle. Kime sorarsan zor.
Ha.
Ama onlar belki öyle demezler.
Doğrudur.
Doğrusu bu. Niye? Benim hemşehrilerim zengin olduğundan harmana bir jeneratör buldular festival meydanına. Ben yetmiş dörde gittim. Hiçbir şey yoktu. Geldim elektrik yanar. Benim hemşehrilerim jeneratörü almışlar devletten.
Direkleri diktirmişler. Jeneratöre bir tane mazot doktu mu gece on ikiye kadar yanardı. Ertesi gün pazar günü maç olursa herkes parazotlarda bir teneke mazotlarını dökerdi. Maçı seyrederdik biz burada. Şu, şu kahvede. Şu kahve çok eski. Bura fırındı. Dediğim gibi bu fırın çok darbe yedi. Şurada eskiden yolu yoktu.
Ha, fırın kafe yazıyor. Fırın kafe.
Ya abi bak şu, şu kapat.
Ne? Sizin aileden mi burası?
Yok yok bunlar değil, bu
Değil. Önce
Değil ha.
kiralık.
fırınmış herhalde.
<laughs> Sormaya gerek yok.
Sonra
Bu abinin yeğeniydi.
Cevap.
devralmışsınız.
Size izin vermiyoruz önce konuşmada.
Bu abinin ye, yeğeniydi, fırıncıydı. Şu yol falan yoktu. Şu yol yoktu.
Mehmet amca bunlar hakkında hep bütün her şeyi bilgi, herkes hakkında bilgin var mı burada? Yani şurada kim ya, herkesin hakkında bilgi verebilir misin burada?
Vereyim, ne vermeyeceğim ben?
Tamam, yani bunun kaç kardeşi var, bu ne yapar?
Bak, bak.
Anlat bir.
Mesela şöyle söyleyeyim, bu benim dayımın torunu. İki kız kardeşi var, biri İstanbul'da, biri Almanya'da.
Mehmet amca bir şey söyleyeceğim.
Ben de
Bu iki genç bu ekonomide nasıl evlenecek?
vallahi evlenirler, bunun dedesi var, bayağı zengin.
Zengin.
Bak, vallahi bak, bak, şey, ben de
Ya bunu çekmeliydim.
Benim niye haberim yok?
sen sen Erol'un torunu oldu, sen
Bunu çekmeliydim ben ya.
Herkesin bir mecburiyetinde bu.
parası varmış, yedi trilyon veriyorlarmış.
Ya.
Dükkan arası yedi trilyon veriyorlarmış.
Orası orası. Ey Yarabbi ya.
Nereye veriyormuş?
Ve ara, ara, is, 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 ben
Beslenti bu, beslenti.
Bak şimdi
de evlatlığım ben. Başında söyledim. Başkasının demesine gerek yok.
Mehmet amca bak belki de nişanlısından saklıyordu bu durum. Sen niye ifşa ediyorsun?
Ya bir şey olmaz.
Haberi yoktu belki.
Duyacak, mutlaka duyacak.
Yani
Bunun dedesi Beşiktaş'ta manav.
<laughs>
Manavdu. Bu kendi tahtiye götür kadar çok kaliteli bir insan. Antalya'da duruyor şimdi. İstanbul'da Beşiktaş'ta bir dükkanı var. Bize onlar seksen bin lira alıyordu ama seksen lira usul yöneti bir lira bile değildi.
Seceresi döküyor.
Ondan sonra bir büyük yeri varmış.
Baştan dedeme.
Orası seksen yedi trilyon veriyorlarmış. Şimdi ben yazın burada konuştum.
yedi trilyon.
Hmm.
yedi trilyon veriyorlarmış. Ben yaz ya yazın ben konuştum abiyle, beni sever.
Abi piyasayı da iyi biliyorsun ha.
Kışın şey bağdan sular patlamış. Ben gittim yapıverdim. Abi hiç yardım etmedi. Ben zaten bak yarı felçli bir adamım. Şu depremden ameliyat oldum. Ameliyat olduğum için bak şimdi onu boş ver. Ben şimdi lafın başında ben evlatlarım. Bitti.
Nasıl evlatlıksın?
Ormanlar bana şöyle bu beslenti veya bu dışarıdan geldi demesinler diye ben evlatlığım. Bitti.
Niye evlatlıksın?
Tamam. Evlatlığım, ben başka yerden geldim buraya.
Anlattı ya.
Evlatlık evlatlık.
Ben buraya başka yerden geldim. Niye?
Hmm.
Anam, anam üç evlenmiş, babam dört evlenmiş. Beni buraya getirese uğraşmışım.
Sen kaç evlendin?
Ben hanımın babası da üç evlenmiş ama ben hanımla duruyorum.
Ha bir.
Bir evlendim, üç kızım var, mutluyum.
Ha.
Diyecek bir şey yok.
<laughs>
Onun için ben
Senin kaderin öyle.
Bir an dedim herhalde sen de dört beş varsın herhalde.
evlenme, beni evlenmeye gerek yok. Boş ver. Hanımımı böyle severek
Bir çay
Aynen öyle.
aldım.
daha rica edebilir miyim?
Severek aldım ben hanımımı.
Tamam.
Oh mutluluğun daim olsun.
İzin, izin vermedi mi almaya ikinciyi?
İkinciyi almaya izin vermedim, sen mi istemedin?
Ya ben ne yapacağım?
Kapat, dur, durdurabilir mi istersen?
Şey, şey durdurma. Ne, ben hanımı ne yapacağım?
<laughs>
Boş ver, bana o yeter. Benim her şeyim o. Bir iki sefer bayıldım Ramazan'da. Hele birinde salçalı bir yemek vardı. Sonra yiyin dedi miydi? O dünyam döndü. Akşamdan şey yedim miydi? O paketlerde acı tatlı bir şey oluyor. Onunla yedim. Fındık, fıstık, leblebi yedim miydi? Midem bozulmuş. Bir sefer sonra kalktığımda salçalı yemeğe bir atıldı. Bir çay da bana ver. Ondan sonra aman bak, bak, baktım gidiyorum. Bir sefer ne oldu biliyor musun?
Araya çay sıkıştı.
Çıktım balkona. Arkamda mezar, düşsem mezara düşüyor. Balkonun kenarına oturdum. Aaaa dedim.
Allah.
Bak düştüm aşağıya. Şuraya düştüm. Komşudan Münevver diye bir kadın vardı. Dişinde sıkılmış. Kadın parmağını sokmuş alma ısırıvermiş. Şu parmağı varardı. Münevver, Münevver diye bağırıyorsa uyandım ben onun sesinden uyandım. Sonra ambulans geldi. Altı sekizde yattık biraz ikindine kadar. Geldik gittik kurtardık başı başı.
Ha.
Birkaç ambulansa bindim ben.
Bu senin e, felçli halin şu an. Acaba önce nasıldın yani?
Önce nasıldım? Ben altmış beş yaşındayken şu şom ağacını çıkardım.
Allah.
Kozalaklarını silkerdim.
Hmm.
Sanki on sekiz dikmiş gibi anlatıyor.
Hmm.
Ya vallahi bak ben ceviz ağacım var benim. Mesela otuz yaşında çıkardım silkerdim. Hele bir gün bir rüzgar vardı. Ağaç elli santim bu yana elli santim bu yana giderdi. Ceviz dökülüyor dibine, hanım dibinde. Ben iyi bir yer buldum. Oturdum üstüne vuruyorum sırrı. Ağaç isterse yıkılsın, yıksa ne olacak? Kocaman ağaç gider öte ağacın üstüne yıkılır. Yere patatak düşmez. Onun için ben silkerdim, hanım da ne yapan diye. Ya silkiyorum işte. Onun için. Ben yere göre soğumaz bir adamdır. Abi, şu abi abi tokat vurdu bir zaman şurada. Hala unutmadım onu.
Abi eli çok ağır onun ha.
<laughs>
Vallahi vurdu ya. Askere gitme dedik.
Vallahi eli çok ağır.
Öbür ayağım vardı.
Niye vurdun? Niye?
Bir kabahat işledi, bir şey söyledi de yapma öyle dedim. Yani o ufadı, ufadı o zaman.
Vallahi ben ne yaptım bilmiyorum.
Hı.
Askerden önceydi, ufadık. Ayhan'la birebirdik.
Ufadı.
Hmm.
Şurada batırdı.
Orada bir şey söyledi. De öyle yapma dedim, bir daha yapma.
Lokantası vardı.
Bir tokat attım buna. Bak o tokat atmasam böyle olmazdı. Mustafa yaptı sonra.
<laughs>
Yok canım ne tokatın ne alakası var.
Osmanlı tokatı yemişsin.
Yedik bir tokat yedik vallahi ben, ben bilirim. Hiç unutmam. Ben adam bir bilmem neyi unutmaz, neyi unutmaz derler ya. Bir kazıkladığını veya bir kazıklarını unutmaz derler. İşte Ayhan da öyle dedim.
Hmm.
Ayhan dedim, bana dedi sen bu taraf kazık atma dedi.
Mehmet Hocam yorulmuyor musun peki?
Ya boş ver.
Hayır, konuş böyle hani araya boşluk vermesen.
Abi ben ne yorum ya, ben beyinde var anlatıyoruz.
Maşallah. Ev tabii dolu.
Keseden sırra.
Hiç de takılmıyorsun yani.
Keseden sırlamaya gerek yok.
Hiç, hiç de takılmıyorsun hiç.
Ha biliyorum anlatıyorum.
Mehmet amca, evi nereden duydun?
Bitti. Ev hangi evi?
Bizim ev.
Anca benim şu vallahi billahi bak
Ha sen anlat bakalım.
İstediği şekilde atıp konuşabilir.
neyle duydum? İkindi namazı kılacağım diye geldim şuraya oturdum.
Tamam.
Orada da bir İbrahim bir çocuk var ya, el belediye çalışıyor, kafa takık bir çocuk. Şurada oturuyormuş. Ondan sonra Kelişehir Mustafa geldi. O dedi ki Ha o çocuk bir şey söylüyordu. Partinin olayı. Ya dedi bu sonra İstanbul'da geçilmez oldu gayrı dedi. Bunlar dedi işte bak bunlar dedi burada dedi köy tuttular dedi. Ana ben o zaman duydum iki arkadaş olduğunu.
Bak şu kadın bunun ailesi.
Vallahi yemin olsun o zaman duydum.
Öyle mi?
Şimdi annem babam.
Bizim akraba olur. Şu şu.
Kim o?
Ha.
Ha benim hanım o.
Annesi.
Ha.
Ha senin
Benim hanım o
Senin ana...
annen mi?
Ha.
işte.
Ya asıl anlatman gereken anlatmıyorsun sen.
Ama ben onu canım ben ben onu görmedim.
Başka şeyler anlatıyorsun ya. Ya asıl anlatman gereken o.
Ailesi.
Bak ben onu görmedim. Bunu Kıvanç.
Baba tereyağlarına.
Sağlığı yerin sağ mı?
Maşallah var.
Bu şu ailesi.
Ha, maş.
Şu hanım benim hanımım.
Ha. Bekme sıkıyorlar ki çekmiş onu.
Ee, bekme şey şu
Ha pekmez yapıyorlar.
Şıra şıra.
şöyle bekmez yaparlardı. Ha bu, bura bizim ev önü ya. Şu araba benim. <laughs> Kel araba. Şurada Suriye'nin duvarı. Şu araba benim. Bunlar orada kaynatırdık. Burada da çıkmaz bir sokak var.
Araba derken ha öyle orası.
Bura nere bileyim kızım? Şu ha ha şu şu binadan bu kadar daha ötede bu ev bu ev.
Arabayı Mercedes gibi anlatıyor. <laughs>
Şu şu evde şura, şurada şu ev. Şu. Ya bu kimin evi?
O ev kimin o?
Çıkaramadım.
Ömer'in evi, Ömer'in.
Ömer'in, Ömer'in, Ömer'in evi.
Ferer'in, Ferer'in evi ya.
Ömer'in, Ömer'in evi.
Ferer'in evi. Kadını kadın öleli on yıldı. Ha, kafayı da sıyırdıydı kadın.
Lan Mehmet amca sen şimdi araya mecbur girmek zorunda mısın? Çünkü ara vermiyorsun. Şurada eski bir ev var.
Ha?
Çok eski.
Tamam.
Ta, kapa kaç yıllık o ev?
Keleşi Mustafa. Keleşi Mustafa bu abi bile bilmedi.
Keleş.
Ben ne bileceğim?
iki yüz senelik evi o, iki yüz sene.
iki yüz var mı?
Bak şu kulübesi vardı.
iki yüz senelik ev o.
Vardır iki yüz sene.
Oo.
Burada beş yüz sene ev vardı.
Ne zamandır oturulmuyor onda?
Neden var biliyor musun? Bir evde bu düğmeler var ya, düğmeler sökmüşler.
Ee, ben yetiştim yetişeli seksen iki senedir o ev öyle.
Oradan düğmeleri söktük mü?
Boş.
Boş.
Düğmede iki üç kertik vardı.
En...
Duvarı bir geniş yapmışlar, bir
Ha.
Güllü'nün evi derler ona, Güllü'nün.
daha geniş, bir daha dar yapmışlar, bir daha dar yapmışlar.
He. Sahipleri nerede acaba?
Ee, Güllü'nün evi derler ona.
Burada köyde kızı var, oğlu var.
He.
Evin ama ev ikiye bölük olduğundan kadın kocasına elinde duruyor. Oğlan da şurada bir ev daha düştü.
Bu depremde hele bir şey olmuyor.
Dereye geldi.
Bu hatır pişti sarsıyor ya.
Onun için onun için ev yıkılmaz.
Esneme yapıyor, bir şey olmuyor.
Düğmeli ev.
Cari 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 eder bir şey olmaz, yıkılmaz ne?
Esnekli, esnekli. Düğmelevler demek de maksat o esnekli.
Hiç.
Ama yıkılmış bir arka tarafı biraz şey olmuş.
Ya o yıkılma o ayrı, depremde bir şey olmuyor.
Abi, abi, abi ev,
Ha depremde bir şey olmuyor ana.
Seneler geçmiş, asırlar geçmiş.
evi duvarın nem yıkar, erkeği bilmem kim yıkar. Ha, sen boş ver.
<laughs>
Onun için yanlış anlama kızım, boş ver. Hanım erkekler bazı baskı yapıyor, bazı hanım erkekler gidiyor, bazı da erkekler baskı hanım gidiyor. Bu ortak ama lafın gelişi böyle. Tamam mı?
Yeng, te, teyze sana baskı yapıyor mu?
Hiç yapmaz bana. Vallahi yapmaz.
Yapmaz mı?
Yapmaz. Bana bu yaşına kadar bir çorba alıver demedi bana. Vallahi demedi.
Eskiden böyle darıdı biliyor musun binalar?
Şey yapalım mı abi bize?
Binalar eskiden darıdı binalar.
Vallahi demedi. Bana bir, bir çorba.